Sevgili kardeşlerim, rüyada duvar görmek ne demektir? Kişinin rüyasında böyle sağlam bir beton duvar görmesi onun din ve dünya güzelliğine yorulmaktadır kardeşlerim. Dini hayatı ve dünyevi hayatının güzel olduğu anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada duvar görmek böyle kişinin yaşadığı yıllar, hayatı anlamına gelir. O şekilde tabir edilir. Böyle hantal duvar kaba bir kimseye işaret eder. İnce güzel bir duvar böyle. O da kardeşlerim kendisi güzel ama tabirde amel bakımından kişinin noksanlığını ifade etmektedir kardeşler. Bir rivayet rüyada duvar kuvvetli ve dindar bir erkek anlamına gelir. Duvar gibi adam. <laughs> Allah Allah. Genel olarak rüyada duvar görmek din ve mal sahibi olarak kardeşler tabir etmektedir, edilmektedir. Biraz şöyle detaylarını açacağım şimdi. Genel olarak söylüyorum bunları. Saygın bir adama, büyük bir adama işaret etmekte. Kişinin dünyadaki haliyle ilgili kardeşler yorumlanmaktadır. Mesela detaylara indiğimizde farklı tabirleri de görmekteyiz duvarla alakalı. Denilir ki mesela ne diyor? Rüyamda duvara oturduğumu görüyorum. Bir duvarın üstünde oturduğumu görüyorum. Bu kardeşler bir duvarın üstünde oturduğunu görmek kendisini, kişinin konumunu iyi değerlendirmeye alamettir. Kişi kendisini duvarın üstünde oturduğunu görse yüksekliğe, şerefe, rütbe sahibi kişi olacağına işaret etmektedir kardeşler. Mesela hocam diyor rüyamda duvardan indiğimi görüyorum. Bu rüya neye işarettir? Duvardan inmek o da makamından, işinden de yine inmeye, efendim, ümitlerin boşa çıkmasına işaret etmektedir kardeşler. Duvarın üstündeki böyle semer, koruyucu semer var ya, onu görmek o da kişinin şeref ve tedbirine delalet etmektedir sevgili kardeşler. Hocam diyor rüyamda duvara bindiğimi görüyorum. Bu kardeşler duvara çıkmak veya duvara binmek, o duvar kardeşler kişiyi ayakta tutan hali diye ifade edilmekte. İmam-ı Nablusi sağlam bir duvarın üzerine binmiş olduğunu görenin hali güzel, geçimi düzgün olur diyor. Bir kimse duvar üzerinde veya duvara binmiş olduğunu görse o duvar onu ayakta tutan hali olarak yorumlanır. Eğer duvar kuvvetli ve muhkem değilse hali de duvarın kıymetli ve üzerinde durduğu nispetinde o orandadır yani. Ama sağlamsa o kişinin hali, durumu da sağlam manasına gelmektedir kardeşler. Hocam diyor rüyamda duvar ördüğümü görüyorum. Allah Allah, tuğladan, biriketten falan böyle duvar ördüğünü görmek ne demektir? Kardeşler, kendi malı olan bir duvarı örüyorsa eğer kişi hali vakti düzelir diye ifade ederler. Rüyada duvar ördüğünü görmek iyi amel işleyeceğinize, dünyalığınızı, maddi gücünüzü yararlı işlerde kullanmaya işarettir. Yani rüyada duvar örmek önlem, tedbir anlamına gelmektedir. Tamire muhtaç bir duvarı kardeşler, yani yıkığı, döküğü, kırığı olan, tamir edilmesi gereken bir duvarı bir takım kimselerin tamir etmekte olduğunu görmek, itibarı ve rütbesi elinden gitmiş bir kimsenin dostlarının onun itibarının geri gelmesi için çalıştıklarına kardeşler işaret etmekte. Yıkık bir duvarın, yıkılmış bir duvarın yeniden örüldüğünü görüyorsa şayet, o da kardeşler felaketlerin önleneceğine, alınacak tedbirlerle bir takım felaketlerin önüne geçileceğine işaret etmektedir. Böyle rüyamda diyor duvara yaslandığımı görüyorum. Bir duvara sırtımı vermişim, böyle durduğumu görüyorum. Rüyada bir tarafa meyletmiş duvar, ilim ve hidayetle böyle hikmete bağlı olmaya, arkadaşlar arasında önderliğe işaret. Duvara yaslanmak o ne? Böyle kadri, kıymeti yüce birisinden destek görmeye kardeşlerim işarettir. Yaslandığı duvarın dışarıda böyle ansızın düştüğünü görüyorsa eğer, ev sahibinin gurbette ise eğer döneceğine işaret. Bazı tabir alimleri de o kimse diyor kıymetli, yüce bir kişiye yaslanır. Ondan fayda görür yani, anladın? Duvara yaslandığını görüyorsa kendisine fayda gösterecek, fayda sağlayacak, iyiliklerde bulunacak bir kişiye yaslandığını, sırtını verdiğini, ondan fayda gördüğünü ifade ediyorlar sevgili kardeşlerim. Hocam diyor rüyamda duvar kağıdı görüyorum. Duvar kağıdı.
Evin duvarlarına kağıt kapladığını görüyorsa eğer, sevinç ve feraha işaret, tevbe etmeye işaret. Kardeşler, evin cephesini duvar kağıdıyla kaplamak, o da halktan bir şeyi gizlemeye işaret. Ya bazen rüyada bir duvarı kağıtla kapladığını görmek kardeşlerim neye işaret? Sır saklamaya. Geçmişte yaşanan olumsuz şeyleri unutma isteğine işarettir kardeşlerim. Rüyada duvar kağıdı diğer durumlarda kardeşler böyle badana yapmak, boya yapmak aynı şekilde bunlar tabir edilir sevgili kardeşlerim. Bir takım sırları gizlemek anlamına gelir. Bazı kaynaklarda da tevbe anlamını kardeşlerim görmekteyiz duvar kağıdıyla alakalı. Rüyamda hocam diyor böyle duvarlar görüyorum ama duvarlar yarılmış. Böyle yarık duvarlar görüyorum. Duvarın yarılması bir tehlikeden dolayı kardeşler uyarılmaya işaret eder. Yani bir ikaz anlamına gelir, anlıyor musun? Bir ikaz manası. Bir takım sıkıntılar olabilir. Bir takım tehlikeler baş gösterebilir. Bununla alakalı dikkat et mahiyetinde bir ikaz olarak kardeşlerim alabiliriz bunu. Yani işimize, gücümüze, etrafımıza, hal ve hareketlerimize, tavır ve davranışlarımıza, çalışmalarımıza, bir takım çalışmalarımıza, harcamalarımıza belki dikkat etmemiz manasını çıkarmak mümkündür kardeşler. Ebu Said el-Vaiz duvarın düz ve doğru olduğunu gördüyseniz diyor, rüya sahibinin halinin iyiliğine, duvarın yıkılmak üzere olması halinin bozuk olacağına işaret etmektedir diye ifade ediyor. Efendim sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına rüyalarınızı yazın. İnşallah onların tabirlerini de sizlerle paylaşırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.